Herkese selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Bakalım yeni bölümde İnci Tanelerinde bizleri neler bekliyor? Azem ve çocukları arasında kalacak mı? Biliyorsunuz Ferda'nın gelişi, acaba Cihan ve Nehir Ferda'yı kabul edecekler mi? Biliyorsunuz arkadaşlar, annesinin ölümüyle sorumlu olduğunu biliyorlar ve dediğim gibi Ferda karakterini bakalım kabul edecekler mi? Efsane bir bölüm bizleri bekliyor olacak. Peki Ferda diziye ne zaman dahil olacak? Bunu da çok soruyorsunuz. Ferda karakterinin gelişi çok uzun sürmeyecek, merak etmeyin. 2-3 haftaya ben Ferda'nın gelme ihtimalinin çok yükseldiğini düşünüyorum. Fark ettiyseniz her hafta Ferda ile ilgili yeni detaylar geliyor. Yani Ferda karakteri aslında sağlık sorunları olan bir karakter ve büyük bir ihtimalle de ilik nakli veya böbrek nakli gibi aslında babasına ve kardeşlerine ihtiyacı olan bir karakter olacağını diğer videolarımda da bahsetmiştim. Detaylar geldikçe de paylaşıyorum. Sizler de fikirlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın.